Karaman'da iki otomobil çarpıştı detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Bu arada kazalara ilişkin düşünceni lütfen yorum olarak yaz. Karaman'da meydana gelen trafik kazasında iki otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle bir araç park halindeki başka bir araca vurdu. Kazada iki sürücü yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Kaza, Karaman'ın Orta Anadolu Küçük Sanayi Sitesi'nde bulunan Ahi Evran Bulvarı üzerinde gerçekleşti. Edinilen bilgilere göre M K O yönetimindeki sıfır altı B O S dört yüz yetmiş dokuz plakalı otomobil ile Y E O idaresindeki yetmiş E E üç yüz seksen üç plakalı Toyota marka otomobil bilinmeyen bir nedenle çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan araçlardan biri, yol kenarında park halinde bulunan başka bir araca çarptıktan sonra durabildi. Kazanın ardından çevredeki vatandaşlar durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine kısa sürede sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından her iki aracın sürücüsü de ambulanslarla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastaneye sevk edilen sürücülerin sağlık durumlarının iyi olduğu ancak tedbir amaçlı müşahede altına alındıkları öğrenildi. Doktorların yaptığı ilk incelemelere göre sürücülerde hayati tehlike bulunmuyor. Kazaya karışan araçlar çekici yardımıyla yoldan kaldırılırken polis ekipleri olay yerinde incelemelerde bulundu. Kazanın nasıl meydana geldiğini belirlemek amacıyla tahkikat başlatıldı. Yetkililer kazanın olası nedenlerini araştırırken araçların çarpışma anına tanıklık edenlerin ifadelerine de başvurulacağı bildirildi. Kazayla ilgili açıklama yapan yetkililer, sürücüleri hız limitlerine uymaya ve trafikte dikkatli olmaya davet etti. Son zamanlarda Karaman'da yaşanan trafik kazalarının artış göstermesi nedeniyle sürücülerin özellikle kavşaklarda ve yoğun trafikte daha dikkatli olması gerektiği vurgulandı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.